Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu bugünün ikinci videosu olacak. Birkaç videodur söylüyorum. Siz ne yapmalısınız diye bir açılım yapalım. Hani içinde bulunduğunuz durumda siz neyi görmelisiniz, neyi bilmelisiniz, nasıl bir tavır sergilemelisiniz ya da düzeltmeniz gereken bir şeyler var mı? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım, yapalım diyordum. Yoğunluğumdan dolayı bir türlü çekmek kısmet olmadı. Bugün de aslında saat çok geç. Biraz da açıkçası yorgunum ama bütün seanslarımı bitirdim. Yarın çok ciddi bir yoğunluğum var. O yüzden bugün çekmeden artık yatmak istemedim. Ama yorgunluğumu maruz görürseniz, böyle kelimelerim sürçürse falan kusura bakmayın. Açılıma geçmeden önce yine kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda iletişim kısmında bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numarası var. Ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına da WhatsApp numaramı bırakacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da şu. Benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. İstediğiniz herhangi bir videoyu o zamana niyet alarak izleyebilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Bu son paylaştığım videoya not aldım, hatta unutmayayım açıklamasını yapayım diye. Bir arkadaşım Funka Deliç 6061 kullanıcı adı şey yazmış. Bize kötülük yapan biri nasıl olur da karmasını bizimle temizler? Bu saçmalık değil mi demiş. Benim orada söylemeye çalıştığım şey o değil arkadaşlar. Benim orada söylemeye çalıştığım şey şu. Bazen bu karmalar sadece karşımızdaki insanlarla alakalı olmayabiliyor. Şimdi bunu birkaç videomda da mesela söyledim. Hatta örnek verdim hani şey diye, karşınızdaki insanlara çok fazla anlam yüklemeyin. Bazıları sadece sizi spora başlatmak için bile girmiş olabilirler diye bir söz var diye hatta onu da hatırlattım. Bazen bazı karmalar sizin içinde bulunduğunuz, geçmişte yarattığınız ya da sizin karmik borcunuz olan herhangi bir atanız varsa, size aktarılan bir karmaysa, ben aynı zamanda biliyorsunuz numeroloji danışmanlığı da veriyorum ve orada karmik kısımlarla da ilgileniyorum. Bunları da inceliyorum. O alanların şifalanmasıyla da ilgileniyorum. Sizinle alakalı bir karmayı bile temizlemiş olabilirler. Yani benim karşıma çıktı işte bana şöyle bir kötülük yaptı, bana böyle bir kötülük yaptı değil konu orada. Yani tabii ki de bunu yaşayan arkadaşlarım da olabilir ama bazen olaylar tam tersi de olabiliyor. Yani sizin orada karmik bağınız olan ya da karmik bir borcunuz olan bir şeyi size ödetmiş de olabilir demek istiyorum. Yani karşınızdaki insanları size yaptıklarından dolayı savunduğum ya da sizinle o karmasını temizledi gibi bir cümle değil. Orada anlatmaya çalıştığım şey aslında çok daha farklı bir konu. Ama yanlış anlaşılmış sanıyorum.
Öyle değil. Ya da şöyle bir enerji durumu da söz konusu olabilir tabii ki. Aklınızdaki kişilerin kendi hayatlarında mesela karmik bir borcu olabilir. Sizinle yarattıkları bir karma da olabilir. Buna da galiba videoda söyledim zaten bu kelimeyi. Sizinle yarattıkları bir karma da olabilir. Ama şöyle bir durum var. Sizinle ayrıldılar. Örnek veriyorum. İşte kötü bir şekilde ayrıldınız. Bir haksızlığa uğradınız. Kötü bir muameleye maruz kaldınız. Fark etmez. Sizden ayrıldıktan sonraki süreçte işte sizin o yaşadığınız kötü bir durum bu kişi tarafından sizin açınızdan bir karma temizliği olabilir. Onu anlatıyorum. Yani bu dünyaya geldik ve sadece bu dünyayı deneyimliyoruz. Evet, ama geçmişten gelen bazı konular da var. Buna tabii ki inanıp inanmamak konusunu girmiyorum. Yani bu tamamen sizin düşünceniz ama buradaki olay farklı. Yani umarım anlatabilmişimdir. Konu şu değil, yani geldi size kötü davrandı ve karmayı temizledi gibi bir cümle zaten kurabilme ihtimalim söz konusu bile değil. Umarım anlatabilmişimdir. Ben şimdi karşı tarafa kullandığım kartları sizin için kullanacağım. Önce doğanın ruhu kartlarıyla sizin ruh halinize dair bir mesaj alacağım. Bu konular tamamen karşı tarafla ilgili olacak. Sizin şahsi hayatınıza hiç değinmeyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişiye karşı ruh haliyle ilgili neyi bilmem gerekiyor? Neyi öğrenmem gerekiyor? Kartımı kapalı bir şekilde alıyorum. Enerji kartlarından sonra açacağım. Sizi de böyle okumak benim için çok zevkli oluyor. Çünkü ben sizi okuduğum için ben de bir şeyler görüyorum sizinle alakalı. Ay kartı atmış. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Pardon, şeyler, niyetler karıştı arkadaşlar. Baştan niyet alalım. Alışmışım artık hep aklındaki kişi, aklındaki kişi. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişiye karşı enerjisiyle ilgili neyi öğrenmem gerekiyor, neyi bilmem gerekiyor? Şurada 3 tane kart attı. Deste altına bakıyorum. O kadın kartı geldi. Üçüncü kadın yüzünden ilişkin zarar görüyor dedi. Bu kartı her zaman söylüyorum. Bu kartı o erkek kartı olarak da alabilirsiniz. Yani ilişkinize zarar verdiğinizi düşündüğünüz figür bir erkek de olabilir, bir kadın da olabilir. Buradakini sadece enerji olarak alın. Şu üç kartı aldım. Maneviyat kartı, dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak dedi. Bugün aklınızdaki kişilere gelen karttı. Özlem kartı, ikinci kartımız, eskileri hatırlamak, hafızadan silinmeyecek anıların canlanması dedi. Üçüncü kartımız inanç kartı, etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak, bu durumlar ilişkini etkiliyor dedi. İki kart daha çekeceğim.
Kıskançlık kartı geldi. Aynı zamanda sevdiğin kişinin seni çok kıskandığını gösterir. Bu kart zehir kartıyla birlikte gelirse kıskançlık yüzünden ilişkinin bozulduğunu gösterir dedi. Ve ikiz alev kartıyla birlikte geldi. Duygular sizde yine şelale olmuş. Düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi dedi. Doğanın ruhu kartı ne diyecek bakalım. Bataklığın ruhu, hatalardan ders almadıkça hata daha da almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Arkadaşlar bu yazıyı bir kere daha okuyacağım. Daha iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü çok ısrarla söylediğim bir şey burada enerji kartı olarak gelmiş. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Bunu neden ikinci bir kez okudum? Şu yüzden ben şunu hep söylüyorum. Yani bir yere ne kadar çok enerji akıtırsanız, bu olumlu ya da olumsuz fark etmez ki daha çok olumsuz enerjiler akıttığınızı biliyorum bireysel danışmanlıklardan da. Çünkü haksızlığa uğradınız, evet hayal kırıklığına uğradınız, yanlış olduğunu düşündüğünüz insanlarla beraber olduğunuzu düşünüyorsunuz. Kimisi hala bu ilişki içerisinde hani kurtarılacak olan kişiler hala bir bekleyiş içerisindeler. Hepinizin sonuçta ilişki tipi ya da imkansızlıkları ya da problemleri aynı değil sonuçta. Ama buradaki demeye çalıştığı şey şu arkadaşlar. Bir şeyi bırakmaya çalışmak da aslında sizi dibe çeken bir durumdur. Yani orada hala enerji çalıştırıyorsunuz demektir. Yani unutmak istiyorum, unutmak istiyorum. Hani aklınızdaki kişilerde de bu enerjiyi okuyoruz ya bazen. Ne kadar oradan çıkmaya çalışırsa aslında orada o blokajı oluşturuyor ve kendisine engel koyuyor diye. Sizdeki enerji de bu işte. Yani içinde bulunduğunuz durumda fark etmez. İster unutmaya çalıştığınız için olsun, ister o ilişkiyi kurtarmaya çabalamak olsun. Bir şekilde buradan alınması gereken dersi alıp yoluna devam etmek. Sizinle ilgili olan açılımlarda çok sık buna vurgu yapıyorum. Yani almanız gereken dersi aldıysanız artık karşı kıyıya geçin. Hani çok fazla kılıçaltı kartı geliyor çünkü size yaptığım açılımlarda. O yüzden buna çok fazla söylüyorum. Bunu çok fazla söylüyorum. Instagram'da yaptığım kolektif açılımlarda da mesela çok fazla gelen bir enerji. Zaten kart aslında mesajını verdi. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu gözüküyor. Sizin duygularınız zaten aşikar. Duygularınız olduğu için zaten buradasınız. Bazen mesajlar görüyorum. Çok teşekkür ederim. Hani ben artık aklımdaki kişiyle alakalı bir şey öğrenmek istemiyorum ama sizi sevdiğim için dinliyorum diye. O kişilere de teşekkür ederim. Burada ilişkinizi zedeleyen farklı insanlar, farklı konular olduğu, farklılıklar olduğu, hani inanç kartında da bundan söz ediyor ya, farklı din olabilir. Yani Şöyle söyleyeyim, bazı insanlarda şöyle engeller oluyor mesela, karşı taraf işte onaylamıyor. İşte yaş farkından, dil farkından, din farkından, mezhep farklılığından onaylanmadığı durumlar oluyor. Ya da buradaki sadece böyle olmak zorunda değil. Siz bekarsınızdır, karşı taraf evlidir. Bu da zaten bir inanç farklılığından kaynaklı. Bu başlık adı altında alabileceğimiz bir konu. Aranızda belli ki böyle bir farklılık var. Zaten o kadın kartıyla birlikte de geliyor. Özlem duygunuz çok yoğun, kıskançlık enerjiniz çok yoğun. Duygular zaten ikiz alev kartıyla çok yoğun geldi. Peki. Bugün güzel bir enerji okumak istiyorum. Böyle size hani umut verici bir enerji gelsin istiyorum. Siz ne yapmalısınız sorusuna ama bakacağız. Peki. Tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşım içinde bulunduğu durumda, aklındaki kişiyle olan içinde bulunduğu durumda ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli, neyi bilmeli, neyi öğrenmeli? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Kapalı bir şekilde alıyorum. Üzerine destek kartları çekeceğim. Deste altımız bir kule. Bakalım bu kule nereden gelecek? Çünkü bu kulenin çok farklı farklı anlamları var. Bazen çok güzel bir yerden de gelebiliyor. Bir düzeni yıkıp artık yeniden bir düzen inşa etmekten de gelebiliyor. Ama bakalım size nereden gelecek? Aynı niyeti bu kartlarım için de alıyorum. <clears throat> Deste altımız Meryem ana kartı. Şaşırdık mı? Annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji, şefkatle sevmek. Yani mesela bu kart niye hiç eril enerjiye gelmiyor? Yani geliyor ama bunu istemekten geliyor. Yani o duygunuzdan beslenmekten geliyor. Yani orada biz hiçbir zaman şöyle gelmiyoruz. Hiçbir zaman bu kartı şöyle bir yerde görmedim ben. Sizi işte bir babaç tavırla, bir anaç tavırla sevmekten, sizi şefkatle sevmekten gelmiyor mesela. Ama bakın kartlar o kadar net konuşuyor ki. Zaten özellikle de bu gece yapmak istedim. Çünkü ben gece açılımlarını çok severim. Daha enerjilerin açık olduğunu düşünüyorum. Aynı niyeti yine bu kartlar için de alacağım. Belki de yani Meryem Ana kartının mesajı şudur. Belki de böyle sevmemeniz gerektiğiyle alakalı bir mesaj olabilir.
Deste altı kartımız kader kartı. Değnek altı, araba, kimyasal çekim. Tılsım 7, mukadderat. Bakın burada kader gelmişti. Burada da bakın kader, mukadderat geldi. Mukadderat da zaten kadersel bir süreçten söz ediyor. Ve karşılıksız aşk. Ermiş, zindan ve geri çekilmek. Kılıç şövalyesi, aşk, bencillik. Tılsım kralı, çocuk, iletişim. İmparatoriçe, keşif, kalpten kalbe sohbet. Aslında bakar mısınız ne kadar güzel geldiniz. Sonuç kartı olarak ve imparatoriçe figürü olarak geldiniz. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz ne yapmalısınız? Neyi bilmelisiniz? Neyi görmelisiniz? Aklınızdaki kişilerle alakalı diye sordum. Şimdi burada değnek altılısı bir zafer lordudur. Bu kartı çok birey şeyde kolektifteki aklındaki kişi açılımlarında çok gelen bir kart değil. Araba kartı ve kimyasal çekim kartıyla birlikte geliyor. Siz aklınızdaki kişilerle ilgili şunu gerçekten düşünüyor olabilirsiniz. Hani aramızda bir, bunu çok duyuyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, videoya başlamadan önce son yaptığım açılımda bireysel danışmanlıktaki kişi de söyledi. Ben bizim bir ruh eşliliğimiz olduğuna inanıyorum dedi. Tabii ben bu banttan açılım yapmıyorum. Yapan arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Ama buradaki durum şu, yani bu insana karşı koyamıyor olmanızdaki sebep bu inanç olabilir. Yani kart size şunu söylüyor. Yani sen böyle olduğunu düşünüyorsun. Bunun bu yönde olduğunu düşünüyorsun. Ama farklı bir bakış açısına geçebilir misin? Yani burada ben bir tık ego durumu da alıyorum. Yani aklınızdaki kişilere karşı ego yaptığınız bir şey de olabilir. Bunu Zafer Lord'undan dolayı söylüyorum. Yani kaybetmek istemediğiniz, buradaki kaybetmek dediğimiz şey şu değil. Şimdi bunu nasıl anlatabilirim size bilmiyorum. Hani ego dediğim şey ya ben seviyorum, hani onunla birlikte olmayı istemek ego mu diyecek olan arkadaşlarımız varsa bunu bu açıdan söylemiyorum. Bazen şöyle oluyor. Kişi mesela evli olduğunu, hani çok var çünkü üçlü ilişki açılımlarına bireysel danışmanlığa gelen çok arkadaşlarım var. Ya da ihanete uğrayan arkadaşlarım çok fazla var. Beni değil onu neden seçti, bana neden bunu yaptı gibi bir duruma düştüğü zaman insan içgüdüsel olarak o egoyu çalıştırıyor olabilir. Yani bunu farkında olmadan insani bir içgüdü olarak bunu çalıştırıyor olabilirsiniz. Bunu anormal olarak bakmıyorum. Konu burada bu olayın iyileştirilmesi zaten. Siz de içsel olarak bunun egosunu yaşıyor olabilir misiniz? Mesela işte aklımdaki kişi bana işte geldi, işte ben evimde mutsuzum dedi, seni seviyorum dedi ya da örnek veriyorum beni çok sevdiğini söylerken başka biriyle görüşmeye başladı, bana ihanet etti. Bu sizi bir tık egoya sürüklüyor olabilir. Kartlarda diyor ki sen buna inanıyorsun. Tamam, sizin aranızda bir Çekimin olduğuna inanıyorsun. Ama bunu acaba egoyla karıştırıyor olabilir misin? Tamam, bu duyguyu taşıyor olabilirsin ama aynı zamanda içinde böyle bir dürtü de var olabilir mi dediği bir enerjisi var. Bunları neden söylüyorum arkadaşlar? Buradaki açtığım tek kartı bireysel olarak okumuyorum. Yani buradaki kartlarla da özellikle açıp bakıyorum ya alana, hani alanda ne var diyoruz ya. İşte alandaki kartlarla birleştirerek okuduğum zaman. Çünkü bakın burada karşılıksız bir aşkla da geliyor. Yani ve burada emeklerinin karşılığını alamadığı bir kartla da geliyor. Yani burada bütüncül bir şekilde okuyorum kartları. Şimdi Tılsım 7, mukadderat, kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler, sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları kaderden kaçamamak ve yazgı dedi. Az önce söylediğim şeyle bu aynı şey aslında. Şimdi bunu böyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani kadersel olarak bir araya getirildik. Kadersel olarak bir birlikteliğimiz var. İşte ruh eşim olarak düşünüyorum. Karmik eşim olarak düşünüyorum. Karmik eşiniz olabilir ama buna bakmadan kesin bir şey söylemek doğru değil. Burada emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir durum var. Bakın burada bu adam sembolojinin önemi budur. Buraya bakıyordur ve hak etmediği bir şey olduğunu düşünüyor. Yani ben hani bu kadar emek verdim ama aldığım şey bu mu? Yani burada hani ben bu insanı çok sevdim, çok emek verdim, çok fazla yanında oldum. İşte maddi olarak destekledim, manevi olarak destekledim ki zaten Meryem Ana kartında gördük ne kadar çok sevdiğinizi, alanda da enerjide de gördük. Kart artık olayları buna bağlamamanız gerektiğini söylüyor. Yani kaderde vardı, bunu yaşadık. İşte bunu en çok üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarımdan duyuyorum. Sıla Hanım, hani ben hiç böyle bir insan değildim ama kendimi bir anda böyle bir durumun içerisinde buldum. Demek ki yazılmış, demek ki kaderde varmış. Haklı olabilirsiniz, doğrudur. Yani işte karmik bağları zaten bu yüzden konu alıyorum. Yani numeroloji danışmanlığını bu yüzden veriyorum. Gerçekten böyle bir şey var mı diye. Ama buradaki olayı artık bir şeyler sizin elinizde olduğundan söz ediyor kartlar. Yani sen burada bunu yaşıyor olabilirsin. Karşılıksız sevildiğini de düşünüyor olabilirsin. Ama kendini suçlama. Yani buradaki enerji bu. Hani ben emeklerimin karşılığını alamadım. Şöyle olmadı, böyle olmadı noktasında bundan söz ediyor. Bakın burası çok aslında manidar gelmiş. Şimdi ermiş kartı, zindan kartı ve geri çekilmek kartı. Yani burada tamamen içinize döndüğünüz, akıl ve o kalp arasındaki dengeyi kurmaya çalıştığınız bir enerjiniz olabilir. Geri çekildiğiniz bir enerjiniz olabilir. Aynı zamanda kartların tavsiyesi de zaten size bu yönde. Yani sen artık hani elinden geleni yaptığına inanıyorsan, hani buradaki o elinden geleni yaptım enerjisi var ya, sen artık elinden geleni yaptığına inanıyorsan artık kendi alanına çekilebilirsin. Kendi içine dönebilirsin. Bu sıkıştığını düşündüğün zindandan çıkabilirsin. Bunun üzerine bir kafa yorabilirsin. Hani ermiş de sadece içe dönmekten ziyade biraz daha hani o iç dünyayı sorgulama enerjisi vardır ya, ondan kaynaklı diyorum. Bakın Bu videoda ne kadar çok bakın dedim. Şimdi kılıç şövalyesi, aşk kartı ve bencillik kartı birlikte geliyor. Yani kılıç şövalyesinde bir öfke vardır. Yani bir öfke vardır. Kendinize şayet burada hissettiğiniz duygulardan dolayı kızıyorsanız, karşı tarafın bencilliğine kızıyorsanız buradaki enerji ne biliyor musunuz? Siz bu kişiyi çok sevmiş olabilirsiniz. Yani zaten başına da söylüyorum. Sevmişsiniz ki zaten bu kanaldasınız. Sevmiş olabilirsiniz. Ama karşınızdaki insan sizi sizin sevdiğiniz kadar sevecek diye bir kural yok. Yani hepimizin sevgiye olan bakış açısı çok ayrı. İşte bu kişiyi bu bencillik noktasında görüyorsanız, yani ben ona bunu yaptım, sen ona bunu yaptın. Zaten sevginin aslında en sağlıklı hali zaten karşılık beklemeden, koşullu olmadan yapılandır. Siz evet onu sevdiniz. Buradaki işte o anaç tavrı siz kendiniz istediğiniz için verdiniz. İçgüdüsel olarak verdiniz. Ama karşınızdaki insan bunu yaptığında öfke çalıştırmamanız lazım. Yani bu da onun fıtratı, bu da onun gördüğü tarz. İşte bu aklımdaki kişi açılımlarında neden mesela hani şey kartı çok geliyor? İşte hastalık kartı çok geliyor. İşte sağlıkla ilgili problemler, işte aile travmaları, psikolojik travmalar vesaire vesaire diye mesela aklınızdaki kişilere çok fazla geliyor. Şimdi sevgiyi, ilgiyi hayatı boyunca hiçbir zaman doğru bir şekilde görmemiş bir insandan doğru ve sağlıklı bir şekilde sevgi alamazsınız. Kartlar size diyor ki sen onu sevdin diye ondan da aynı şeyi bekleyemezsin. Bunu yapmadı diye de sinirlenemezsin. Sen bunu verdin diye karşındaki insan, şimdi etik kurallar gereği tabii ki de size sadık olmak durumundalar. Tabii ki de sevdiğiniz kadar sevilmek istiyorsunuz. Onlar başka bir konu. Ama kart diyor ki sana sen bunu yaptın diye karşındaki insan bunu yapmadığında kendine öfkelenme. Yani ben bunu hak etmedim. İşte bu karttaki gibi ben bunu hak etmedim. Ben şöyle emek verdim, ben böyle emek verdim. Tamam yaptınız. Ya o an onu yapmanız gerekiyordu. Ama bugün bundan vazgeçebilirsiniz. Yani geçmişte yine bireysel danışmanlıklarda en çok duyduğum şey şu. Ben bunu hak etmedim. İşte bana şöyle söylemişti, bana böyle söylemişti. Ben onun için onu yaptım, ben bunun için bunu yaptım. En çok duyduğum şeylerden ilk üçe koyarım bu konuyu. Ama şöyle bir durum var. İşte ben ne kadar aptalmışım, ben ne kadar salakmışım. Bu konuşmaları çok fazla duyuyorum. Aslında öyle değil arkadaşlar. Bunu o zaman görmemeniz gerekiyordu. O zaman öyle davranmanız gerekiyordu. Şu an gördünüz, şu anki davranış şeklinizi artık siz seçebilirsiniz. Siz belirleyebilirsiniz. Kartlar da bunu söylüyor. Tamam sevdin, aşık oldun, emek verdin, her şeyi yaptın. Ama artık karşılıksız olduğunu düşünüyorsan bununla ilgili yapabilecek bir şeyin yok. Kendi alanına çekilebilirsin. Kendi alanını toparlayabilirsin, düzeltebilirsin. Hani hala bu öfke çalıştırma durumuna girmene gerek yok. Yani kartlar, hani ben şöyle bir mesaj alırız diye düşündüm aslında. Hani ne yapması gerekiyor dediğim için Hani iletişim kurarsa hani şey diyoruz ya işte siz de bir adım atabilirsiniz. Şöyle olabilir, böyle olabilir ama daha derinlikli mesajlar vermiş. Demek ki bu gece bunu duymanız gerekiyormuş. Şimdi Tılsım Kralı, çocuk ve iletişim. Burada Tılsım Kralı figürü biliyorsunuz ne istediğini bilen toprak grubu enerjileridir. Ama bu alandaki Tılsım Kralı enerjisi şayet aklınızdaki kişiler bir baba figürüyse bundan kaynaklı da böyle gelmiş olabilirler. Ama bunun ben daha yoğunlukla sizin enerjiniz olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki o eril tutumdan kaynaklı ki zaten beni izleyen erkek arkadaşlarım da var. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Burada şimdi iletişim kurmak istiyorsunuz. Burada kendinizi zorladığınız şey şu. Kurmak istiyorum, kurmayacağım. Kurmak istiyorum, kurmayacağım. Zaten buradaki bataklığın ruhu da bunu söylüyordu ya, kurtulmaya çırpındıkça, çalıştıkça daha da çok batıyorsun dibe diye. Kendinizi ne kadar tutarsanız tutun, ne kadar tutarsanız tutun, bu tılsım kralı gibi ne kadar kendinize engel olmaya çalışırsanız çalışın, ketum enerjide kalırsanız kalın, o baskıladığınız duygular daha büyük bir şekilde çıkacaktır ortaya. Bu da çok videolarımda söylediğim şey. Ama kartlar tam olarak bunu söylemiş. O yüzden bu enerjiyle okumak durumundayım. O yüzden söyledim. Hani tamam aklınızdaki kişiler böyle olabilir ama ben bu alanın aklınızdaki kişilerle sizin tutumunuz olduğunu düşünüyorum. Sonuç kartı bence çok güzel geldi. İmparatoriçe, keşif ve kalpten kalbe sohbet. Arkadaşlar buradaki kalpten kalbe sohbet karşınızdaki insanla alakalı değil. Sizin bireyselliğinizle bak artık kendini tanı, kendini keşfet. Zaten çok güçlü bir figürle gelmişsiniz. Yani İmparatoriçe kartıyla gelmişsiniz. Uzun zamandır da gelmeyen bir karttı. Beni sürekli takip eden kişiler bilirler. İmparatoriçe benim bu destede en sevdiğim kartlardan bir tanesidir. 4 tane kraliçenin gücüne eşdeğerdir. Çok güçlü bir kadın figürdür. Bunu tabii ki erkek arkadaşlarım imparator olarak da alabilirler. Çok güçlü bir erkek de olabilirsiniz. Şimdi hani şey demesinler, Sıla Hanım siz sadece kadınlara özel mi açılım yapıyorsunuz diye. Hayır, tabii ki de öyle değil. Bunu böyle de alabilirsiniz. Ama kartlar diyor ki sen kendinle bir sohbet et. Kendin ne istiyorsun? Kendini bir keşfet. Yani sen nesin? Sen neredesin? Bu hayatta neredesin? Aslında güzel bir mesaj. Hani diyorum ya kartlar biraz derinlikli mesajlar vermiş. Bunları tam olarak size anlatabilmem için bu videoyu çok uzatmam lazım. Ama kartların enerjisi şu. Burada ben öfke görüyorum. Yani hala görüyorum o öfkeyi. Ama bugünkü aldığım enerji daha çok şu. Ben onun için bunu yaptım. Ben onun için şunu yaptım.
O benim için bir şey yapmadı, bana haksızlık yaptı, duygularımın karşılığını vermedi, başka birini seçti vesaire vesaire. Kartlar da burada diyor ki, kartlar şunu söylemedi arkadaşlar, İletişim kur, şu bu değil. Ama içinde senin baskılamaya çalıştığın bir iletişim varsa, yani bunu size gidip şunu söyleyemem, bireysel bir danışmanlıkta olmadığı için hani ben ne yapmalıyım sorusunun karşısında gidin iletişim kurun diyemem tabii ki. Ama kartın burada söylemeye çalıştığı şey şu: sen bu iletişim isteğini baskıladığın sürece bu daha büyük bir patlama olarak ortaya çıkabilir. İşte o bataklığın ruhundaki verdiğim örnek gibi bu şekilde yansıyabilir. Ha, iletişim kurmak istiyorsan, hala içinde konuşulacağını düşündüğün bazı konuların olduğuna inanıyorsan tabii ki de kurabilirsin. Neden kurmayasınız? Ama en son siz ne yapmalısınız açılımında ya da karşılıklı konuşturma açılımında yaptığımda şunu söylemiştim. Bu da en çok gelen konu. İşte o yüzden de söylüyorum burada ego enerjisi de var diye. Sıla Hanım son bir kez olsun işte onunla konuşmak istiyorum. Benden özür dilemesini istiyorum. Benden af dilemesini istiyorum diye. Ve o zaman da söylemiştim. Son bir konuşma diye bir şey yoktur arkadaşlar. O yaptığınız konuşma zaten son konuşma olmuştur. Yani size gelip özür dilemesi son bir konuşma değildir. Ya da siz bu kişiye size yaptığı haksızlıkları istediğiniz kadar haykırın. Fark etmez. Bu insanlar zaten bunu bilinçli bir şekilde yaptılar. Hani siz bu insanların karşısına çıkıp da sen bana ihanet ettin, sen bana yalan söyledin, sen beni kandırdın, böyle demiştin ama bak böyle değilmiş deyip mesela istediğinizi söyleyin. Fark etmez. Zaten bu insanlar biliyorlar bunları. O yüzden bunları kusmak sizi rahatlatacak bir enerji değil. Yani evinize döndüğünüzde muhtemelen söylemeyi unuttuğunuz başka şeyler de aklınıza gelecek. O yüzden son bir konuşma diye bir şey yoktur. Ama bunu yapmak istiyorum diyorsanız bunu tabii ki de yapabilirsiniz. Yani ben içimde kalmasın, bu konuşmayı yapmak istiyorum diyorsanız kartlar bunu yapabileceğinizi söylüyor. Ama ne kadar sağlıklı olur konusu tabii ki de sizin bileceğiniz bir durum. Kolektifte enerji böyle geldi. Bireysel danışmanlık aldığınızda bir sorunuzu da bunun için kullanabilirsiniz. Peki ben içinde bulunduğum durumda ne yapmalıyım diye. Çünkü buradaki enerji birazcık daha derinlikli ve benim içimi böyle burkan bir enerjiyle geldi. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kartlar şunu söylüyor. En başta da işte karşınızdaki insanı karşınızdaki insandan önce kendimizi o şefkatle sevme durumuna geçtiğimizde bence birçok şey daha farklı olacak hayatınızda. Çünkü bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Zaten Instagram'da, YouTube'da, bütün sosyal medyalarda öz değerden, öz şefkatten, önce kendimizi sevmemiz gerektiğinden herkes dem vuruyor. O yüzden çok klişe cümleler kurarak bunu empoze etmeye çalışmayacağım tabii ki. Ama kartların mesajı bu yöndeydi. Zaten bildiğiniz bir şeyi bir de ben size anlatıp vaktinizi almayacağım. Bu gecenin enerjisi böyle geldi. Umarım size şifa olur. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgilerimle hoşça kalın.